Uyanırdı. Hakan uyanırdı.
Evet.
En azından müşteri geldi zannedip uyanırdı.
Doğru bildin. O yüzden giderim.
Evet Serkan, köpekle ilgili senden biraz daha detay.
Ya hayvanları yaptın.
Havlamıyor Serap Hanım. Yoksa çok saldırgan bir köpek olmuş olsa hani bağlardık yani.
Nasıl düşmez? Düşmedi.
Kime havladı? Annene havlıyor muydu?
Kilolular böyle mi düşer? Kilolular sert duruyor.
Sana havlıyor muydu? Müşterilere havlıyor muydu?
Onlar hep zayıf.
Yok. Geliyordu müşteri, dışarı çıkıyordu, tuvalete gidiyordu.
Aa, kuyruğumu rahat bırak.
O zaman insanın canlı yayını nasıl bağlattı o, o zaman yani?
Kuyruğunu rahat bırak.
Olmuyor yani. O zaman e, kimse gelemez yani. Her gelene havlasa köpek.
Çünkü öyle yani bir iki defa gördüm.
Yani müşteriye de havlar, müşteri arabasından inemez yani.
Ben küçük müyüm? Ben büyüğüm.
Müşteri inmez o zaman nasıl?
<laughs>
Aa,
Ben unutuyordum köpeği yani.
Vurma, vurma.
git.
<laughs> Vurma. <laughs> YouTube'da yayınlayacağım bunu.
Hayır, gönderemezsin.
Hayır, senin hesabından yayınlayacağım.
Nasıl? Bilmiyorsun ki.
Biliyorum, şifreni öğrendim.
Ne alaka?
Ne alaka ya, he he. Büyük kilolu. <laughs> He, Özgür gene. Geri zekalı. Kepçe kulak. Aa! <laughs> Asla.
Telefonu ver. Telefonu ver.
Asla.